Merhabalar arkadaşlar. Bugün kart videosu çekiyoruz. Kart videosu mu çekiyoruz yoksa yatak videosu mu çekiyoruz? Yatıyorum ben çünkü. Bozuk mı? Ona göre şey yapacağım. Gözükmüyor. Şöyle yapalım. Yeter. Ben gidince neden kararıyor? Yoksa bana mı öyle geliyor? He, bana öyle geliyor. Pardon. Golü fark olduk şimdi de. Uy, yaz ayındayız, üşüyorum. Arkadaşlar dün bir hasta oldum var ya, yataktan kalkamadım. Abi tatilde nereye gittiniz, yorumlara yazabilir misiniz? Size zahmet ediyorum da. Ya her kelimeyi yanlış söylüyorum. Sürpriz kartımız var. Sürpriz kartı şuraya koyayım. Sonra göstereceğim. Sürpriz kartı. Süper finalden çok fazla var. Çünkü süper finali en sona saklıyorum. Asıl en sonu sürpriz kartı saklayacağım. Şimdi Galatasaray kartlarıyla başlayalım. Zabil Fred. Hakim Ziyech. Okan Buruk. Olmazsa olmaz. Wee! Ndombele mi? Abdülkerim. Bu kim? Icardi'nin ismini çalmış. Mauro. Yine aynı arkadaşımız. Muslera. Ama Muslera yerine Galatasaray yazmışlar. Baksanıza. Galatasaray yazmışlar. Şimdi Kerem geliyor. Abi en sevdiğiniz futbolcuyu yazın. Benimki bu. Bu. Yani Kerem. Burada tüm arkadaşlarımız var Galatasaray. Takımınızı da yazın ha. Ben Galata. Yoksa Beşiktaşlı olsaydım zaten bunlar Beşiktaş olurdu. Mauro Emarve. Mauro Emarve dedim. Mauro Icardi işte. Sacha Boey. What? Yine aynı karakter. Yeter.
Hadi. Ya bunları yapmak çok zor oluyor. Zor. Şimdiden sizin için yorgunum şu an, yorgunum. Dün bana yorgunluk hastası geldi. Çok 4 tane dondurmaya yedim 2 gün önce. Görmeyin. Görmeyin. <laughs> For me abi. Lan. Bunlar hep düşüyor be. Şuraya koyacağım. Fazla oldukları için. Kaleci bu. Kaleci. Ama Türk değil. Arka. Bu da Türk. Üyem Türkiye'm. Bu. Hop. Böyle daha iyi görüyorsunuz. Şunu çek. Son olarak bu. Sonra süper final var. Sonra sürpriz oyuncu. Bu. Abi ben bir şey demiyorum ya. Çok yorgunum. Bu arkadaşım, bu AB öldü, Türk kendisi. Eyüp Aslan. Türk Aslan işte. Boom. Ve bu. Süper finale geldik. Aman oyuncu sporcu 2023. Bu. Bir dakika. İlk başta hologramlı Ronaldo olması gerekmiyor muydu? Sporcu çok fazla. O yüzden hızlı hızlı geçmek istiyorum. Uğurcan, aman Uğurcan diyorum, yumuşak gün. Abu Bakar değil. İşte Beşiktaş'tan bir oyuncu. <laughs> Full karanlık yaptım lan. Heh. Daha iyi görürsünüz. Aa bak full. Beni görebiliyor musunuz şu anda? Beni görüyorsunuz. Ama full karanlık yaptım. Full aç. Oğlum. <laughs> Beni göremiyorsunuz aydınlıktan. Biraz daha kestim. Heh. Böyle beni çok iyi görüyorsunuzdur. Böyle çekince biraz gidiyor. Hop. Bu ne? Bunu görmediniz. What? But girl my mom. Yırtıklar da var. Onun hologramlı Messi geldi o sırada. Kerem. Benimki geldi. Hologramlı yine. Abu Bakar. Abu Bakar herhalde. Lan bir kart düştü ama hangi kart? Neymar. Sağlam Neymar. Bir tane kafası yırtık Neymar var. Abi hızlı hızlı geçiyorum. Çok yorgunum. Biraz yatacağım. Abi ben 2 dakikaya uzanıp geleyim. <laughs> Yoruldum. Tamam. 3 2 3 saniyelik bir dinlenme oldu. 5 saniye de olabilir. Halen Cristiano. En sonunda da bak burada hologramlı Ronaldo var. Değil mi? Evet. Uy, forması çok güzel. Ama çok güzel. Bir dakika. Ronaldo'yu göstermeyeyim bakın. Şurada bak hologram. Bak hologram. Görüyorsunuz bak. Hologram. Tamam, yeri koyuyorum yanına. Maradona. Öldü bu da. Bu da öldü değil mi? Öldü öldü. Kesin öldü ya. Ama belki ölmemiştir. Aha. Neymar'a geliyoruz. Uğurcan Çakır. Neymar Junior everybody. Bakın hassas bir Neymar. Az önceki sapa sağlamdı. Abu Bakar. Beşiktaşlı olanlar yoruma yazsın. Ben de Beşiktaş'ı seviyorum. Yoruldum. Abi. Tatilde nereye gittiniz? Yorumlara.
Bu delirmiş. Ya öf, ne oldu anneanne?
Az bir dakika. Kalem al.
Ne yapacağım ki kalemi?
Camı açalım mı burayı?
Yok.
Çok sıcak burayı.
Aydınlık değil. Aman video çekiyorum. Aydınlık olması lazım. Ben daha iyi görsünler. Kartları da. Anneanne kapıyı kapat. Anneannemin telefonu çalıyor.
Görüyor musun?
Hop. Yorgunluk neden bende var? Ronaldo. Bu videoyu İsrailler izlemesin. Ben İsrail sevmem. Abi niye bize saldırı açtılar? Suriye bize saldırı açtılar. Full. Hey, ben meleğim. <laughs> Aydınlık azal. Ben şeytan. <laughs> Ben melek. What? Ben çuk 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 çuk. Ah, yoruldum. Neyse az kaldı. Hologramlı Ronaldo'ya yaklaştınız. 11 dakika önce yayındayız. Aa, yayın diyorum ya. Ben yayın çekmiyorum. Bir dakika. Halıyı düzelteceğim. Ha senin gibi halı. Kediyim ben. Kediyim ben. Kimpembe geldi. Kimpembe, Kimpembe, Kimpembe. Kimpembe, Kimpembe. Hologram.
Hologram Ronaldo. Son iki kart. Şunun nadir formasına bakın. Ya ben bu formaya bayılıyorum ya. Keşke bende de olsa. Şimdi sürpriz kart. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Açıyorum. Çık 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 çık. Umarım eğlenmişsinizdir. Abi. Çok yoruldum. 4 tane dondurma yedim dün. Hastalandım be. Bekle. Hemen gitme, hemen gitme, hemen gitme. Hadi bakayım, like atacaksın, abone olacaksın. Yoksa bunu böyle sonsuza kadar bırakırım. Heh, ne oldu? Heh, heh, heh. Sonuna kadar izleyeceğim dedin. Ama like atmıyorsun. Abone olmuyorsun. O bak 52 abone sayım ne var? 50'lerde bir şey var. Bana lütfen abone olun. Arkadaşlar. Görüşürüz. Lan. Heh. Kartların arasında boğulun. Ve görüşürüz. Şimdi kendime kart yağmuru yaptıktan sonra bye. Görüşürüz. Hello diyecekken hello geldiğinde söylenir. De. Bir dakika. Görüşürüz. Tatilde nereye gittiniz onu da yazın ha. İstanbul'dayım ben. Görüşürüz.